Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte top'ta Camille oynayacağım. Karşımızda Poppy var. Zor bir matchup. Elomuz da bu şekilde. Hadi geçelim maça. Arkadaşlar her maç genellikle karakteri anlatıyorum. Fakat hemen maça geçmeden seriden size Camille nasıl oynanır, Camille'in lose matchup'larından bahsedeceğim. Şu an oynayacağımız matchup tamamıyla lose arkadaşlar. Çünkü Camille'in oyun yapmasını E'si sağlıyor ve E'mizi de tamamıyla bozuyor bu Poppy. Şimdi arkadaşlar pasifinden başlayalım. Pasifi rakibiniz AD ise vurduğunuz zaman AD Shield, AP ise vurduğunuz zaman AP Shield alıyorsunuz. Q'yu vurduğunuz zaman ilki normal, bir saniye küsür beklediğinizde ikincisi gerçek hasar şeklinde vuruyor. W'su de şu şekilde iki tane alan var. Bunu dışarı doğru vurduğunuzda hem can geliyor hem daha fazla vuruyor. Küçüğüne vurunca gene vuruyor ama canman gelmiyor. E'si duvardan kanca atıp adamın üstüne atlıyor. Eğer adama değdirirseniz saldırı hızı veriyor. Ultisi de adamı şöyle bir dairenin içine alıyor. Flash'la vesaire hiçbir şeyle kaçamıyorsunuz. Zhonya ile kaçabiliyorsunuz. O şekilde bir karakter. Zaten Camille'i bilmeyen yoktur ama gene anlatayım dedim. Matchup lose. Çünkü dediğim gibi hani Camille'in E'sini bozduğu an Camille'in işi genel olarak bitiyor. Ben bu arada gene bayağıdır oyun oynamıyorum hocam. Bak bir tane tak. Tamam, bu şekilde mesela dövdük adamı şu an. Yani E'mizi güzel kontrol ettiğimiz zaman rahat bir şekilde matchup'ı winleyebiliriz. Fakat genel olarak lose matchup. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. 5000 kere lose matchup dedim. Anlamışsınızdır herhalde hocam. İlk kanı bizim bot lane verdi. Lux zaten çok konuştu. Çok konuşan insanları sevmiyorum. Ölür mü lan? Dedim minyon ölür de. Bunu aslında bir kesmek lazım ya. 3 olmazsa denesem mi? Hayır. Heh. Vallahi risk aldık. Yani Lilia geliyordu ama risk aldım. Kestik güzel. Build olarak iki tarz build var. İkisinde de garanti olan bir item arkadaşlar Hydra. Fakat iki çeşit oluyor. Birincisi Trinity'yi başta alıyorsunuz. İkinciyi Hydra alıyorsunuz. Diğeri ise Hydra'yı başta alıp ikinciyi Trinity alıyorsunuz. Bunun aslında şeyi şu şekil. Karşınızda atıyorum sizi çok döven bir karakter var. Örneğin Teemo vesaire. Onlara karşı belki heal olduğu için bunu alınabilir. Ben ama genel olarak her matchup'ta bunu alıyorum. Çünkü karakter Trinity'den sonra bayağı açılıyor. Zaten fark edeceksiniz. O yüzden ben her matchup'ta genel olarak Trinity alıyorum. E'sini de kullandı. Şimdi şu an bunu kesmemiz lazım ama yani ben ona daha çok bir şey yapamam gibi.
İyi. Niye öyle bir E attı anlamadım ama. Benim için gayet iyi oldu. Buradan bir kill daha çıkarmış olduk. Gayet güzeliz. Takımca da iyiyiz şu an. Lilia birazcık tapa oynuyor. Güzel oynuyor adam. Yavaş yavaş biz scale olduğumuz zaman bizi öyle durdurabilecek çok bir karakter yok diye düşünüyorum şu an. Zaten Yone jungle olduğu için adam, aha. Bir move atacaktım da adam çıktı zaten hemen. Adamın wave clear'ı kötüdür diye düşünüyorum. Gerçi Lilia'dan fazla CS kesmiş herif lan. Şimdi Trinity'yi bitirdikten sonra laning'i zaten tamamıyla kazanırız. Şu anda kazanıyoruz da. O zaman tamamen kazanırız. Şu an öyle adamın genel olarak hatasına kazanıyoruz. Adam birazcık tuhaf oynuyor. Böyle yani şu an benim mesela E atmama gerek kalmadan dövebiliyorum adamı. Bundan dolayı counter'ıma olamıyor şu anlık. Ama oyun sonuna karşı zaten fena bir şekilde beni counterlayacak o herif. Şu an mesela E atıp adamın üstüne atladığım an direkt W basıp bırakacak. Yani bu yüzden zaten farkındaysanız hiç E atmıyorum. Çünkü E atabilecek bir şey bırakmadı bana henüz. Mesela şu an bak farklı bir karakter olsa direkt E attığım an pakette adam. Refleks gösterir diye düşünüyorum ona. Ya deneyemeyiz gibi. Yone burada da Yone ne yapıyor bilmiyorum. Beni kesemezler ki. Ne yapıyorlar la bunlar? Sen Yone ile ne gank atmayı düşünüyorsun oğlum? Şöyle totemi bırakalım. Adam gitsin artık. Onu bekliyorum. Şu an tamamen yaptığı boş bir şey Yone'nin. Bencillik yapıyor. Adamın XP'sini böldü yani. Bu saçma bir oynayış. Böyle jungle mı olur oğlum? Ya mesela şu adam şu an intledi arkadaşlar. O W'yu o şekilde kafasına göre atamaz. Yani atmaması gerekiyor normalde. Çünkü o W'su onun yaşam garantisiydi. Adam yaşam garantisini boş yere tükettiği için artık yaşamasına da gerek kalmadı. Ve hayatını kestik arkadaşlar adamın. Nefesini kestik. Gayet güzel şekilde gidiyoruz şu an. Şuradan bir barikat da alacağım. Adam birazcık zayıf oynuyor burada. Çok şey yapmayacağım. Ama genel olarak Poppy'ye karşı nasıl oynanır mantığı bu şekilde. Q, E, E'yi olabildiğince atmayacaksınız. Adamın hatasını bekleyeceksiniz. Adam hata yaptığı an E'yi kullanıp rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Şimdi bu arada Poppy'nin bir tık zayıf oynaması sonucu biz bu şekilde rahat bir şekilde lane geçiriyoruz. Normalde bunu genel olarak yüksek elolarda çok yapamazsınız. Çünkü bu matchup mesela şöyle söyleyeyim. Bu matchup genel olarak lose ya. Rakip bunu kullanabilir. Yani şimdi rakip de saçma sapan bir draft var. Adamlarda Yone jungle olduğu için adamlar ne draft yapabildi ne bir şey yapabildi. Şu an sadece dümdüz oynuyorlar.
Ama bunu genel olarak yüksek elo'da çektiğin zaman ya bizim TR'nin bu şekilde aga. TR'de yüksek elo olsa dahi yani atıyorum Challenger daha olsa saçma sapan pikler oluyor, bir şeyler oluyor. O yüzden hani anlatamıyorsun. Gidip sen mesela Challenger 500 LP'de şey çeksen videona geliyor 1000 LP biri diyor ki abi 500 LP şey mi diyor. Yüksek mi diyor. O tarz tuhaf bir kitlemiz şeyimiz var. Gerçekten bu tarz şeylerle denk geliyorum. Adam acaba E'yi biliyor mu ya counterlayabileceğimi, ben onu düşünüyorum ama. Biliyormuş, tamam. Dedim Allah Allah E atmıyor hiç sabahtan beri. Ah vuramadım. Hey kanka gel bakayım. Yani adamlar bir tık boş yaptı şu an. Aa vur lan artık. Oğlum 7 saniye stun yemişim. E'si bu kadar stun mı atıyor lan? Adama vursam pasifimden kalkan gelecek. Keseceğim adamı da öyle bir stun yedim ki mübarek. Vallahi bayağı unlucky oldu ya. Adamın bu kadar stun atacağını düşünmedim. Zaten normalde çıktım oradan da. Adamın bu kadar stun atacağını düşünmediğim için öldüm ya. Yani bir tık benim hatam oldu. Rakibi burada küçümsemiş oldum. Ama hiç o kadar stun yiyeceğimi düşünmedim valla. Şimdi buradan seriden arkadaşlar şeylerimi alacağım. Üçlü kuvveti seriden bitirmem gerekiyor. Bitirdiğimiz zaman zaten 1 ve 2 de rahat şekilde atarız. Barikatları da zaten yerim. Ama şu adamın böyle bir hatasını adam gibi yakalasam çok güzel olacak. Ben de hatalı oynadım işte. Bak şu an üçlü kuvvetim olmamasına rağmen kuleyi fena vuruyorum. 3 tane hiçliğimiz olduğu için. Şimdi B'ye çakacağım buradan. Şu an rahatız. Sıkıntısız şekilde aga. Clear'ımızı attık. Buradan base'i çakacağım. Ardından da bir itemimizi bitirip belki bota denerim. Bir şey yaparız. Çünkü Lucian çok şımarmış. Ya kanka ya. Bak gene attı. Oğlum oha ya, çok stun atıyor anasını. Bak senin W yokken sen öyle bir şey yapamazsın kanka. Hayırdır lan. Yani çok tuhaf ya. O kadar atıyor mu bilmiyorum. Ya Poppy'ye karşı o kadar oynamadığım için bilmiyorum ama çok absürt atmıyor mu ya? Şurası totemli vardı. Ben orayı keşke pingleyeydim. Buradan altı kurtçuk istiyorum. Ya normalde burayı kesip B atacaktım ama kesemedik. Altı kurtçuğu almak istiyorum. Alalım şunları hemen.
Ama ikisi alır bunların ya. Öne gelse de şey var zaten. Adamın saygısızlığa bak. Ah bir senin W'un olmasa ya. Ben zaten şey yaptım. Bu gitti sonradan Poppy aldı. Yani kendi istediği matchup'ı oynuyor. Ona rağmen bu kadar şey oynuyor adam. Korkak oynuyor.
Enemy rampage.
Bizim Rell botu ignorladı zaten. İyi yaptı. Twitch şey oynuyor çünkü.
Your turret has been destroyed.
FF atalım kafasında oynadığı için bu tarz oyuncuların yanında durmayacaksın. Sen de tilt olursun. Şimdi adam oyun oynamamak istediği için boş boş konuşuyor.
Has been
FF MF. Bu tarz oyuncuların yanında durmayacaksın aga. Bak gelme melme diyor adama. Yani boş boş küfür ediyor. Yani çok tuhaf bir insan. Arkadaşlar o adamın nickini görüyorsunuz. Bunu umarım yani ban yer. Ya bu tarz oyuncuların dediğim gibi. Ya oynanmam. Bunların ban yemesi lazım böyle perma falan. Ama bu beni kesemez hala. Ne yapıyor ya? Ama keser mi lan? Aa!
slain.
Şu an birazcık hata yapmaya başladık aga. Yani hani misklikler olsun vesaire. Şu an birazcık hatalı oynamaya başladım. O yüzden birazcık daha dikkat etmem lazım. Ya hay ananı miskliğine ya. Oğlum ben dokunmadım sana ya.
Enemy killing spree.
Lan kuleyi alacaktım adamı vurmadan. Ay anam. Bizim iki adam şunu kesemiyorsa bir sıkıntı vardır bu arada. Lux skill tutturamadı lan Lux. Tamam oğlum siz salın onu ben keserim ya. Şuradan TP atacağım. Bir ananın. <laughs> Ya, ben bir odaklanmam lazım galiba oyuna. Hiçbir şeyimi tutturamıyorum şu an. Allah'ım Allah'ım. Neyse en azından kuleyi açacağım. Adam TP atar muhtemelen de. Aha internet mi gitti lan? Karakter niye durdu oğlum? Lan ne oluyor? Komplo mu var? Tezgah bu. Bak karakter kendi kendine durdu. Orası lose bu arada bence. Adam kuleyi vermemek için direkt TP attı. Bu arada adamın yaptığı boşa bak. Sadece zırh alıyor lan.
Shut down.
Manyak mı oğlum bu? Sadece zırh alıyor herif. Ki tek AD benim. Tek AD benim. Twitch'i saymıyorum. Adam bir halta yarayacağını zannetmiyorum.
Çok boş yapıyor lan Poppy. Şu an sırf laning için şey alıyor adam. Zırh alıyor. Çok boş bir şey bu arada bu yaptığı. Yani direkt kırılgan olacak. Lilia, Lux falan bunu paket edecek. Buradan bir buraya mı atalım bakalım. Bir şey çıkar mı? Yok, direkt saldılar zaten. Ne var oğlum? Üstüme üstüme giriyor ya. Artiste bak ya. Yürüyor yalandan ya, deli etti beni. Dur lan sana bir bakacağım bir daha. Saldı. Poppy'yi kesmek lazım. Direkt free şu an. Çünkü Lilia geldiği zaman adamın hiçbir zaman yani Magic olmadığı için direkt free yani. Hayır lan, shutdown da gitti ya. Gerçi bunların alması daha iyi. Niye biliyor musunuz mu? Şimdi bu AP'ler şu an yeterince seriden güçlendiği zaman Poppy'nin o büyü direncini alana kadar ki kısmı yok aga. Direkt bitti maç. Çok boş yaptı adam ya. Güzel bak, benim mesela hatalarımı değerlendiremedi adam. Gidip full zırh çekmek yerine birazcık tanklaşsaydı her türlü ekmeğini yiyecekti onun ama şu an yaptığı şey tamamen bana oynadı. Yani laning'ini oynadı ve laning bitti aga şu an.
Team has
Ve bana oynasan olur. Beni hiçbir zaman kesemeyecek oyun boyu. Birebir. Benim berbat oyunlarımı saymazsan. Kesemeyecek yani. Şimdi mesela gene buraya gelecek. Çünkü buraya gelmezse ben burayı yarı kaçacağım. Ay, oğlum ben ne kadar kötüyüm lan. Ölür mü? Öldü o.
killing spree.
Yat bakayım aşağı. Delikanlı.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
O da ölmüş. Dediğim olay bu. Şimdi bizim AP'lerimiz çok fazla öne geçtiği için o adamın aldığı zırh tamamen şey olacak. Yani şey alırsa bilmiyorum. Bir tane vardı ya mor eşya. Onu alırsa bilmiyorum ama yaptığı şey boş adamın. O zırha dönmesi çok saçma yani.
Your team
Çünkü oyunun hiçbir alanında Poppy gidip böyle Camille'e solo kill atamaz. Adam da hala böyle birebir build yaptığı için tuhaf. Maç bitti muhtemelen, kazandık. FF atarlar mı bilmiyorum da. Şu Hydra'yı bekliyorum. Ondan sonra çok rahatız. Hem şeyim olacak, can çalma falan olacak. Rahatız yani. Buradan bir Lux'a bakacağım ama o şey de gelmiştir, bakayım. Lux'a diyorum Vlad'a.
Ay. Gel bakayım lavuk. Buradan çıkacağım. Poppy de geliyor oradan, kapatıyorlar beni. Bizim adamın ölme ihtimali çok yüksek oradan. Buradan hiçbir şey çıkaramayız bu arada. Ben şu an sadece wave'imi alıp gidip Hydra'yı almak istiyorum. 2950 diyor oğlum, çok var ya. Bitmiyor item. Para lazım arkadaşlar. Param yok. Dönem ekonomi devri. Ulti atacak şimdi gene. Tak. Teşekkür ederim. Duydu benim paraya ihtiyacım olduğunu. Ay. Bir tane vurayım şuna lan. Ah lan. Oğlum Twitch sen gidip niye ona vuruyorsun lan? İşte ne bekliyorsun ki şu tarz küfürlerden insandan ya? Ne kadar kötü bir insansın oğlum sen böyle challenger manager da olsan
Enemy killing.
herhalde küfür edeceğim diye öldü. Oğlum Twitch ya. Üzülüyorum bu tarz insanlara. Vallahi üzülüyorum. Ne yapıyor lan Lux?
Has been slain.
Adamın ettiği küfürleri zaten gördünüz. Oğlum. Yani bu kadar Türk düşmanı olup yani bu kadar memnun değilsen git yurt dışına, git İngilizceni öğren. Türk gibi yaşama oğlum. Yani boş boş konuşuyor. Ne kadar boş bir şey ya. İşte bu tarz insanları sevmiyorum. Ben genellikle bak söven insanlar bu tarz insanlar oluyor. Bunları böyle videoda kötüleyince sonra biz kötü oluyoruz. Şuraya TP'yi çakıyorum ama dur bakalım oynar mıyız orayı.
You have slain an enemy.
Ha, öl bakayım.
You have slain an enemy.
Geçerken vurdum havada adama. Çık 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 çık. Niye vurmuyorsunuz oğlum kuleye? Hiçbiri kuleye vurmuyor. Ay. Bir anda açtık maçı seriden. Poppy'nin yaptığı build'in boşluğunu görüyorsunuz. Adam gidip o mavi eşyayı alıyor. İsmini bilmiyorum da itemin.
Destroyed a turret.
Boş bir şey alıyor. Ya adamın oyun bilgisi muhtemelen yok. Sadece laning'i düşünüyor. Bak çoğu TR'deki çoğu top laner böyle bu arada. Sadece laning'i düşünüyorlar. Laning'i kazanıp oyunu kazanacağını zannediyorlar. Bu adam ne laning'i kazandı hem de bencil bir build yapıyor. Bak taba bas aga. Bak şimdi çok basit değil mi? Taba bas. 6-1 Lux ve 7-2 Lilia var değil mi? Lilia'nın damage'i sürekli bir damage. Bu adamın damage'ini durdurmak için gidip birazcık büyü direnci alman lazım. Adam ne büyü direnci aldı ne de şey yapıyor. Tuhaf. Ben bu arada oyunu oynamıyorum aga. Yani haftada bir maç zorla atıyorum diyeyim. O da sırf video için. Hani mesela LoL'e girmiyorum bile. Yani bazen Instagram'dan yazıyorlar. Hani RP kazananlar RP için. Adam mesajını bile görmemişim yani. Hani o kadar görmüyorum ki. Bilgisayarı o kadar açmıyorum ki. Ben oraya gitmeyeceğim, ben şuraya gideceğim. Görmüyorum yani.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Bak şimdi Poppy'yi bir yakalayabilirsek kırılganlığını izleyin Poppy'nin.
Your team has destroyed a turret.
Bak tank mank yok, görüyor musun şu an karşımızda?
Rampage.
Direkt kırılgan ya, açalım ya, yürü, sizi bekleyemem kanka hiç. Bu kadar tryhard oynamayın.
Has destroyed an inhibitor.
Ya bu kadar. Laning'i düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Bak top lane'de genellikle oyuncular çok bencillik yapıyor.
Destroyed
Sadece laning'de mesela gidip full şey alıyorlar. Adam mesela full zırh aldı.
an inhibitor.
Hey, kaç kaç. Hocam bir sal beni, ayıptır ya. Bak bir vs için daha hayalci. Ya oyun oynamadığım için, oyun oynamadığım için o vs şeyinde bayağı oyun oynuyordum arkadaşlar. Zaten o zamanlar yenilmiyordum. Yani Diamond'da da yendiğim oldu. Master'da yendiğim oldu. Ama oyunu biraz oynamayı bırakınca mesela şu an haftada bir maç attığım için şu an yani Plat Zümrüt bile belki yener beni yani. Zaten yaptığım hataları görüyorsunuz. Hani şu an o yüzden çok VS videosu çekmiyorum. Çünkü oynayamıyorum aga. Şu an mesela iddiam yok. Hani öylesine eğlencesine çekeriz. Ama şu an bir mantığı yok. Yavaştan maçın bitimine gidiyoruz. Ha, gel bakayım. Her gele. Sen miydin bana artist yapan? Neyse maçı bitirdik.
Slain an enemy.
Keyifli maç oldu arkadaşlar ama şu Twitch'i lütfen raport etmeyi unutmayın. Bu tarz insanların gerçekten yükselmesini de istemiyorum. Hatta oyun oynamasını bile istemiyorum. Zaten neden olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Aa, aslında aklıma bir şey geldi lan şu an. Poppy tam ulti atarken E bıraksam çok şey olmuyor mu?
Destroyed a turret.
Şuna kanca atma ha. Gel sen. Seni keseceğim oğlum. Bak 7 damage gördünüz mü adamı?
Ace.
Şeyden. Bitirelim. Neyse GG arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi hoşçakalın.